فاتحة فاتحة السلام عليكم أعوذ بالشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسولنا محمدٍ سيدنا أولي وآخر مدد يا رسولنا عز وجل يا صادقنا يا مشاهدنا دستورنا ورشاة الله الله تعالى ورحمة الله تعالى الله تعالى الصحبة والخير في الجميع بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا بعضكم وعلى درجات صدق الله العظيم الله عز وجل إنسانا ببعضهم makamlar olarak birin daha yüksek yaratmış. Onu Allah'ın Allah iradesi öyledir ki insanlar hayır içinde bazı hayır insanlara tabi olsunlar. Şer içinde aynı şekilde her şeyin iki kısmı var bir hayır kısmı var, bir şer kısmı var. Hayır kısmı insanların en yücesi Peygamber Efendimiz. Peygamberler, onların peygamberin en yücesi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. En yüksek mertebede olan odur. Sonra e, Risâlet sahibi yani Allah'tan Allah Azze ve Celle onlara kitap indirilen e, Peygamberler'dir. Onlar e, 313 olabilir, o, o civarlardadır. Ondan sonra da Peygamberler, enbiya diye. Onlar da 124 bin e, Peygamber'dir. Bu insanların arasında <laughs> en yüksek mertebede olanlardır. Onların mertebesi e, evliya olsun, sahabe olsun o mertebeye yetişemez. Peygamberlerin mertebeleri en yüksektir. Ondan sonra da işte Peygamber Efendimiz'in sahabeleri onların da gene mertebe mertebe oluyor. Yani aşere ve Mübeşşere var. Halefâ Raşidin var. Onlar da aralarında var. Ondan sonra tabii e, tabi Ehl-i Beyt onlar şey. Bir de bu Bedri, Bedir savaşına katılanlar. Onlar da Bedri'nin de onların da mertebeleri yüksek. Ondan sonra e, Hüdebiye, veya beyat Rıdvan beyat edenler onlar da öyle. Yani bu insanlar arasında Allah Azze ve Celle mertebeler yaratmış. Sahabelerden sonra evliyalar, alimler, ulemalar bu şekilde Allah Azze ve Celle yükseltmiş, yüceltmiş bunlardan Dini insanlara tanıtmış, insanlara dini sevdirmiş, onların makamları, hürmetleri çoktur Allah katında. Onlara hürmet etmek, Allah Azze ve Celle Peygamberimize hürmet etmektir. Onun bir şey yok, ehli sünnet ve cemaat olarak onlar kabul olur. Onları kabul etmeyenler ehl-i sünnet ve cemaat değil, dışındadır. ehl sünnet ve cemaatın dışındadır. Onlar e, bozuk fırkalardır. Bu da dediğimiz gibi o ikinci şık şer olarak Allah onlar da e, alçaltmış. Ne kadar alçaksa o kadar daha insanlar, tabiler onun gibi alçak olur. Allah'a düşman olanlar, Firavunlar, Nemrutlar, e, bu, Leninler, Stalinler, bilmem, Mavucular, bilmem, bu tip insanlar da ondan sonra e, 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 İslam'a düşman olan hain münafıklar da var. Onlar da o mertebeyle birbirlerine yarışırlar. Allah muhafaza etsin şerlerinden, onların tuzaklarından Allah emin etsin. Bu şeyciler insan ondan şerlerine yakalandı mı Allah muhafaza etsin helak olur. Helak bu dünyada helak bir şey değil de ahirette e, helak olur ki onlar ona şefaatçi olmaz. Onlar e, onun yüzüne bakmaz. Allah Azze ve Celle bu tip insanların yüzlerine bakmaz. Onlara merhamet etmez. Çünkü onlar merhamet istemiyorlar. Biz e, şerden başka şey istemiyorlar. Allah muhafaza etsin bu e, Ramazan'ın bəraketinən Allah insanları qorusun o şərlərdən, o kötülüklərdən. Aminəllahi <laughs> təvfikən Fatiha.